Evet, merhaba arkadaşlar. Weebly'de nasıl paylaşım yapılacağını anlatacağım bugün. Daha önceden Google'a Weebly diye yazıp ilk siteye giriyorum. Daha önceden giriş yaptığım için ben de böyle bir bölüm açıldı. Siz de editör olarak eklediğim için muhtemelen bu tarz bir şey gelir karşınıza. Burada siteyi düzenle diyoruz. Evet, sayfamız geldi şimdi. Bu aşağıki bölümde yeni gönderi diyor arkadaşlar. Buna basıyoruz. Şimdi bu bölümlerde artık projemiz süresince yaptığımız çalışmaları paylaşabiliriz. Burada yazarken nelere dikkat ediyoruz? Başlık kısmı gördüğünüz gibi şu yan kutucuktan metin başlığını seçip getiriyorum, böyle sürüklüyorum. Evet, şimdi yazmaya hazır mıyız? Evet. Daha sonra başlığımızı attık, atıyorum. Aşağıya metin kısmına geliyoruz. Yapacağımız çalışmayı açıklıyoruz. Evet, şimdi açıklamamızı da yaptıktan sonra arkadaşlar mesela YouTube linki paylaşacağım. Yani YouTube'dan bir video paylaşacağız. Bu aşağıya doğru çektim gördüğünüz gibi. Burada YouTube simgesi var. Bunu getirip buraya koyuyorum. Evet, bu video kullanılamıyor diyor. Biz üzerine basıyoruz. Buraya YouTube videomuzun URL'sini ekleyeceğiz. TwinSpace'den ben seçeyim bir tane videomuzu. Bağlantıyı kopyaladık. Evet, şimdi tıkladığımda aktif hale gelmiş oldu. Herhangi bir yerine tıkladığımda. Evet arkadaşlar, bunu daha sonra yine sağ üst köşede göndere bastıktan sonra gönderimiz yayımlanıyor. Evet, bu gelen adresten, bizim web adresimizden nasıl göründüğünü kontrol edebiliriz.
Evet, yorum yapmak isteyenler için aşağıda ilgili bölümler var. Arkadaşlar yazarken bir sorun olmuyor ama bazen yazımı tamamladıktan sonra böyle yazım hataları çıkabiliyor yazı stilinden dolayı. Bunlara dikkat edersiniz. Ben mesela bunu gözümden kaçırmışım, düzeltmem gerekiyor. O şekilde ona dikkat ederiz. Yine tekrardan siteyi düzenlediğim sayfaya geliyorum. Evet, yine yeni bir gönderi dediğimizde dediğim gibi başlığı yazmak için sürüklüyoruz. Metni yazmak için sürüklüyoruz. Yine resimlerimizi böyle üzerine bastığımızda aslında çok kolay arkadaşlar. Mesela TwinSpace'e geçeyim. Buradan bir tane resim alalım. Bakın bunu açtıktan sonra orijinali görüntüleyeyim. Resmimizi tuttum, sürükledim. Buraya getiriyorum. Bu kadar. Aslında kullanımı çok pratik bir siteymiş bu site. İnşallah faydalı olmuştur anlattıklarım. Bunu da gönder diyelim. Bir hata yaptığımızda ise ne yapacağız arkadaşlar? Gönderimizden memnun kalmadıysak bunları tekrar düzenleyebiliriz, silebiliriz. Mesela üzerine tıkladığımda şurada sağ üstte artık yeni güncelleştir kısmı çıktı. Bakıyorum. Bundan memnun kalmadım. Düzenlemek istersem üzerine geliyorum. Yazılarımı, açıklamalarımı değiştirebiliyorum. Ya da tamamen kaldırmak istediğimde güncelleştirin yanındaki gönderiyi sil kısmından Paylaşımımızı iptal ediyorum. Yine burada da üzerine tıkladım. Bunu da sileceğim. Kontrol edelim. Evet. Silinecek olan gönderi zaten gördüğünüz gibi seçili. Bunu siliyoruz.